Carnival Cruise Line'ın yüz seksen tonluk yeni mega gemisi Mardi Gras bir dizi test seferi için Finlandiya'daki Meyer Turku tersanesinden ayrıldı. Deneme seferleri gemi inşa sürecindeki önemli bir adım olarak görülüyor. Bu seferlerde gemi başta motoru olmak üzere zorlu bir dizi testten geçiyor. Tersanenin denizcilik görevlileri, gemi mimarları ile inşaatçılardan oluşan ekip, geminin manevra yeteneklerini ve güvenlik sistemlerini test ediyor. Teknik ekipler ve seyir ekipleri geminin yalnızca çalışır durumunu değil, misafirleri de taşırken her şeyin tam olarak planlandığı gibi gitmesini sağlamak için gemiyi Baltık Denizi'ndeki sınırlara kadar zorluyor. Gemi kruvaziyer sektörüne birçok yenilik de sunuyor. Bunlar içinde en önemlisi Kuzey Amerika'da daha çevre dostu ve kullanımı daha ucuz olan sıvılaştırılmış doğal gaz teknolojisini kullanan ilk gemi olması.